PDF dokümanlarıyla çalışırken bu dokümanları farklı formatlarda kaydetmek isteyebilirsiniz. Örneğin, orijinal dokümanınızı PDF dokümanına dönüştürdükten sonra tekrar farklı bir formata dönüştürmek isteyebilir. İçindeki herhangi bir nesneyi farklı bir formatta ya da ayrı bir PDF doküman olarak dışarı almak isteyebilirsiniz. Bu durumda PDF bize sunduğu araçlarla yardımcı olabilir. Bu örnek için ders 3 içinde bulunan başlangıç klasörü altındaki ürünler.pdf dokümanını açıyorum. Bu doküman üzerine bir düzenleme yapacağız ve farklı bir şekilde kaydedeceğiz. Bunun için yukarıdaki araç çubukları üzerinde sağ butona tıklayarak, farenizin sağ butonuna tıklayarak Advanced Editing seçeneğini seçebilirsiniz. Advanced Editing seçeneğini seçtiğinizde bu alan içerisinden Touch Up Text Tool'u seçerek park oyuncakları ve spor aletleri bölümünden V kelimesini seçiyorum ve klavyemden bunun yerine V işaretini yerleştiriyorum. PDF dokümanı üzerinde düzenleme işlemini bitirdikten sonra File, Save As seçeneğiyle bu dokümanı ders 3 altındaki bitiş klasörü altına ürünler.pdf olarak kaydediyorum. Böylelikle PDF dokümanımızın ilk halinden farklı bir sürümünü hazırladık ve ayrı bir şekilde kaydettik.